Şimdi bu Nata konusu var. Tabii bu koronavirüs bunlara yaradı. Bitirmediği işler var. Yaklaşık altı yüz trilyonluk işten söz ediyoruz. Hepsine yarım yarım dokundu. Daha önce aldığı paraları bir kenara bırakırsak,
Evet.
daha önce aldığı paraları bir kenara bırakırsak, son borçlanmada elli trilyon civarında nakit ödeme yapılan Nata firması, işte Türkmenbaşı'ndaki otoyol bağlantısını yapacaktı. Girne Köprüsü'nün genişletmesini yapacaktı. Ve dikkat edin, Büyükşehir'de başkan dahil hiç kimse bu NATA'yı, buradaki işlerini yürüten neydi adamı?
Sabri Peker.
Sabri Peker <laughs> denilen adam hakkında hiç kimse ileri geri konuşmadı.
İkili ilişkiler yok mu?
Behzat amcayı anlattım ya size.
Evet.
Biz dürüst, namuslu, onurlu insanları hatırlamayız. Ama kentin sırtından zengin olan, bu kenti talan eden insanları, hataları bize bir lütuf gibi gelir, bir ikram gibi gelir. Yanlışları hep susarız.
Evet.
Ben bu isimden birkaç defa bahsettim. Şimdi bu pandemi salgınından sonra devlet müteahhitlere bir imkan tanıdı. Virüsü, koronayı yani pandemiyi bahane ederek işlerini feshetme, yapmama hakkı doğdu.
Evet.
Peki Nata ne yaptı? Nata nasıl olsa toplu bir parayı almış.
Evet.
Bir şey göstermelik yapıyordu hani iddia ve bahis olayları bu ara olmayınca sevgili Ahmet, o NATA'nın şeyi de bu işleri seviyor mu Sabri Peker?
Evet. Evet. Farkı yapıyordu.
Biraz işlere eğilmişti.
Evet.
Biz de diyorduk ki ya Girne Köprüsü ne zaman biti genişleyecek? Başkan diyordu ki hızla gidiyoruz. Paralar ödediler buna.
Evet.
Doğru mu Ahmet?
Evet.
Ve geçtiğimiz hafta Nata firması pandemi bahanesiyle ben işlerimi iptal ediyorum, feshediyorum deme imkanını, ortamını buldu.
Yaptı mı peki böyle bir şey?
Müracaatı yaptı.
Allah Allah. Devlet Bahçeli Köprüsü.
Evet. Devlet Bahçeli Nata yapmıyordu. Onu karıştırmayalım.
Yapmıyor mu?
Girne Köprüsü'nün genişlemesi, Türkmenbaşı'ndan otoyola giriş çıkışlar biliyorsun.
Evet. Evet.
Çoğu yani orada epey de işte yapıldı. Şimdi Zeydan Bey ne olacak?
Ne olacak bu memleketin hali?
Ben olsam bir daha onlarla çalışmam. Başka ne yapayım?
Ya adam da çalışmaz zaten.
Ya adam da eline alacağını aldı.
İcraya verir, gene kalan parasını da alır. Ama peki siz o elli milyon, altmış trilyon parayı öderken yaptığı işleri kontrol ettiniz mi Zeydan Başkan? Ben olsam NATA'nın işini ilk andan bugüne kadar derin bir soruşturmaya tabi tutarım. O işin bu pandemi bahanesiyle feshedilmemesi için her yolu denerim.
Evet.
Ve rakam altı yüz trilyon lira. İçeride çok ciddi onların teminatları var. İsteseydi Zeydan Bey geldiği aylarda onun eksik işlerini, yapmadığı işleri görerek o ihaleyi feshedebilirdi, etmedi.
Tamam da her yere başkan mı yetişecek?
Hayır, en önemli işten bahsediyor. O zaman öyle bir kadro kurarsın orada. Öyle bir kadro kurarsın abi.
Evet.
Sen sana sosyal medyada seçimde Hüseyin Sözlü'yü desteklediği için ekmeğine son verirken, bak ekmeğine, işine son verdiğin insanları tespit eden bir heyet oluşturuyor.
Evet.
Ama Adana'nın içine eden bu NATA'nın Sabri Peker'ini soruşturacak bir ekip oluşturamıyorsun. Ah ah, yani bütün mesele ne biliyor musun? Bu beklentilerin ne olduğuyla ilgili sevgili Ahmet.
Ama yavaş yavaş geç oluyor yapıyor ya. Belki buna da sıra gelecek.
Beklenti, işte adam pandemiyi fırsat bildi, müracaatını yaptı. Ben olsam Zeydan Karalar yerinde, şimdi diyorlarmış ki bak burayı bitirmeden olmaz, bitirmeden olmaz. Çocuk gibi sen yetkiliydin ya, yetkiliydin Zeydan Başkan.
Evet.
O senin peşinde dolaşacaktı. Anlatabildim mi?
Evet.
Şimdi ne olacak Girne Köprüsü? Yavuzlar Köprüsü?
İl Sağlık Müdürlüğü.
Türkmenbaşı girişi. Ya Sağlık Müdürlüğü'nün oradaki en basit iş ya.
Park. Hala çalışma var ama orada.
En basit iş.
Park yapılıyor sonuçta.
E şimdi Sabri Peker ne yapıyor? Şimdi bak buradan ben Bilal Uludağ'ı çok severim.
Evet.
Başarılı olmasını da isterim. Yörenin insanı.
Biz de seviyoruz.
Halk da seviyor. İkinci dönem seçilmiş. Şimdi Sabri Peker'i belediyede bilen bir kesim biliyor.
Evet.
Adana'da onu tanıyan herkes onun profilini biliyor.
Evet.
Kol payı, sinyali çok iyi yapan birisi.
Karataş'tan tut Karahisarlı'ya kadar herkes biliyor.
Biliyor, evet. Rüzgar böyle üfürmeyi biliyor.
Evet.
AK Partililer de biliyor bunu.
Evet.
Şimdi sağda solda burada işi feshedecek ya.
Evet.
Sarıçam'da her iş benden geçer.
Kesinlikle bunu ben de duydum abi.
Bilal Uludağ benim emrimde.
Evet.
Ulan sen kimsin? Yani kusura bakma.
Senin ne haddine?
Neydi o? Sabri Peker.
Evet.
Seni gördüğüm zaman o rahmetli Selçuk Parsa'dan aklıma geliyor.
<laughs>
Tip olarak da benzerler.
Ben görmedim abi resmini.
Bak. Parsa'dan. Sen şimdi M H P'li ikinci dönem kazanmış Sarıçam Belediye Başkanı'nın adını
Gelecekle ilgili hayalleri olan bir belediye başkanı.
müteahhitlere, iş dünyasında o benim emrimde diye nasıl konuşursun?
Evet.
Ben buradan Bilal Başkan'ı uyarma ihtiyacı hissediyorum.
Evet.
Başarılı olması adına. Sakın bunu belediyenin kapısından sokma başkan. Bu geçmişte iki bin on altı iki bin on yedi yılları Karyol diye büyük bir firma.
Evet.
Size ben askiden şu işleri bağlıyorum filan, adamları biraz ön avanslarını almış. Adamlar da bunu bir muhabbete almışlar da paralarını kurtarmışlar.
Evet.
İşte yalan çıkmış. Şimdi Bilal Başkan'ın adının böyle adamlar tarafından telaffuz edilmesini asla doğru bulmuyorum. Buradan bir dostane şekilde de Bilal Uludağ'ı uyarıyorum. Başkan bunu belediyenin kapısından içeri sokma. Bak Zeydan Bey'i bile gelir gelmez kapaladı. elli milyon keşini aldı. İçeride alacağı varmış. O işler incelensin, o kadar alacak da çıkmazdı. Bunu ifade etmekte yarar görüyorum.
Evet. Bu arada işsizlik de artıyor, suç oranları artıyor, çeteleşmeler başlıyor, kayıt dışı gelir artıyor.
Evet.
Bunu da önemsemek gerekiyor sevgili abi.
Aynen. Ama Adana Emniyeti bu konuda çok ciddi operasyonlar yapıyor sevgili Ahmet.
Evet.
Şimdi bunların hepsini bizler anlatmak zorundayız.
Evet. Bu arada abi şey de bir kez daha uyarırsan Bilal Başkan'ı.
Şimdi Zeydan Karalar'ın Nata firmasının fesih talebiyle ilgili o teftiş kurulu başkanı filan var, teftiş heyetleri var, hukuk daisi Türkan Eşlisi var. Ya bu adam Adana'ya tokadı vurdu gidiyor. Buna nasıl müsaade edersiniz? Nasıl tek kalemde elli trilyon lira ödeme yaptınız? Şimdi de Sarıçam'da Bilal Uludağ'ın adıyla piyasada rüzgar yapıyor.
Abi bu ne demek ama belediye başkanı benim emrimde demek ne demek abi ya?
Evet ya. Bunu diyecek biriymiş. Yani sadece Bilal Uludağ için değil, geçmişte bunu sözlü için, şu bir yıllık sürede Zeydan Karalar ve diğer bürokratlar için çok rahat kullanan bir zattan bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Boş zamanlarında taahhüt ettiği ihaleleri yapma gayretine giren iddia uzmanı bir adamdan bahsediyoruz.
Hadi büyük şehrin üzerine bahis oynadın, kazandın. Ki ben onda İçişleri Bakanlığı müfettişlerinin de bu NATA'nın işlerini acilen incelemesi için müfettişler göndermesini istiyorum. O pandemi bahanesiyle Adana'da üstlendiği ihalelerin teminatına hiçbir şey olmadan iptali yoluna gidilmesinin gerçekten çok sıkıntılı, bu iptale onay verecek yetkililerin de sıkıntı yaşayacağına inanıyorum Büyükşehir'de.
Evet. Buradan tertemiz bir belediye başkanı olan Bilal Uludağ'ı da uyaralım. E, yine.
Ben evet, şimdi yeni sinyal üssü orası olmuş. Bunu evet bunu söyleyelim.
Dikkat etsin.